Şimdi Hakan Fidan'ın bulunduğu görev daha öncesinde MİT gibi istihbarat teşkilatının başındaydı ve hiç sesini duymamıştık.
Evet.
<laughs> Ben tanıyorum kendisini.
Hı.
Nereden tanıyorum? Daha önce TİKA başkanıydı. Bir kongre düzenlemiştim. Kendisi sağ olsun destek sağlamıştı. O süreçte diyalog halindeydik.
Yani siz duymuştunuz sesini hocam.
Sesini duymuştum.
Evet.
<laughs>
Biz duyamadık.
<laughs> Ama tabii halk duymadı.
Evet.
Aslında çok normal çünkü önemli bir misyon ve istihbarat teşkilatının...
Hatta ilk sesi duyulduğunda da çok özür diliyorum. Böyle medyada da çok fazla yankılandı değil mi?
Evet.
Hakan Fidan'ın sesi vesaire diye.
Evet. Yani ben şu anki konumunu yakıştırıyorum açıkçası kendisine. Ben Sayın Çavuşoğlu'yla da görüşmüştüm birebir. Görüşmelerimiz olmuştu. Üniversiteye ziyarete gelmişti. Orada görevliydik. Sayın Çavuşoğlu da özellikle Yunanistan Dışişleri Bakanı, Alman Dışişleri Bakanı'nın yaptığı konuşmalar hafızalarımızda çok önemli.
Hollandalılara.
Hollandalılar yani çok gerçekten çok başarılı bir Dışişleri Bakanımızdı. Sayın Fidan tabii bulunduğu pozisyon gereği, çünkü hakikaten söylüyorum, ben de bir asker kızıyım. İstihbaratçılar genelde askerlerle de diyalog halindedir. Dolayısıyla istihbarat bir ülkede çok çok önemlidir. Yani çok önemli, yani bütün ülkeler için. Dolayısıyla öyle bir, yani şunu söylemek istiyorum açıkçası. Bütün bilgileri oradan alırlar, yani dışişleri. Yani şu an dışişlerindeki konumu tabii çok farklı. MİT'teki konum daha gizlilik içeren ama daha araştırmaya yönelik. Dışişleri Bakanlığı ise çok farklı. Bugün yani bu toplantıda özellikle kendisine
Sesim geliyor sanırım.
Bir selam verelim mi Hasan Oktay?
tabii
Evet, Profesör Doktor Hasan Oktay da aramızda. Hasan Bey hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar hocam.
Evet.
öncelikle yayın kanalında kendisine de bu soru yöneltildi. Bu ilginç bir soruydu çünkü güzel bir soruydu.
Hı hı.
Çünkü daha önce hakikaten sesini duymayanlar için böyle bir açıklama, son dönemde birçok yerde açıklamalarını duyduk.
Evet.
Aynı şey Savunma Bakanları açısından da önemliydi.
Hı hı.
Ve gayet başarılı bir konuşma yaptı. Hani halkın da bilgilenmeye ihtiyacı var. Tabii bazı gizlilik ifade eden, özellikle terör operasyonları veya bir takım gizli konuşulan noktalar hariç, ki bunlar zaten gizlilik ifade eden adı altında.
Onlar söylenmiyordur değil mi zaten?
Bunlar dışında bir takım noktaları açıklıkla ifade etti. Bu açıdan ben başarılı buldum. Nitekim geçenlerde Çekya temsilcisiyle yaptığı görüşmede dahil olmak üzere birebir yaptığı görüşmeler, İslam Birliği Teşkilatı'ndaki görüşmeler, Amerika Birleşik Devletleri'nde Rusya ile Sergey Lavrov'la birçok görüşmelerde bulundu ve bunlar son derece açıklıkla ifade ettiği konulardı.
Hı hı.
Şimdi orada değindiği nokta vardı. Özellikle Rusya-Ukrayna Savaşı'nın küresel eksen çizgisinde çok farklı sonuçlara, ki artık kitle imha silahları da dahil olmak üzere nükleer boyutunun olduğuna yönelik bir açıklaması vardı.
Hocam, çok özür dilerim. Bu küresel eksen nereden çıktı? Ne zaman çıktı?
Şimdi aslında nedir derken, şimdi bir içinde bulunduğumuz dönem, bu dönem esasen.
Nedir yani açıklatması?
Şimdi eski İkinci Dünya Savaşı sonrası bir kutuplaşma vardı. Doğu bloku ve Batı bloku. Doğu blokunu temsilen Sovyetler Birliği temsil ediyordu. Şimdi benzer bir şekilde tekrar Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri'nin karşı karşıya kaldı. Yani artık soğuk savaş yok. Eskiden artık Sovyetler Birliği de yok. Daha çok uzay savaşları vardı ama şu an küresel aktörlerin, özellikle bunlar hangi ülkeler, işte Amerika Birleşik Devletleri gibi mesela en fazla hegemon devlet ve aynı zamanda dünyadaki birçok uluslararası örgütlerde NATO dahil olmak üzere en etkin güç. Şimdi burada Rusya'ya açıkça bir meydan okuma ve tamamen NATO içerisinde NATO üyesi olmayan ülkeler dahil kendi çerçevelerinde alıp tam tersi Rusya'ya karşı bloklaşma ve hatta bugüne kadar hiçbir şekilde NATO içerisinde yer almayan ülkeler, İsveç, Finlandiya, ki Finlandiya'nın Rusya ile yaptığı, Sovyetler Birliği döneminde yaptığı bir askeri anlaşma vardı. Buna rağmen bu ülkeleri de entegrasyon sürecine girmek. Şimdi burada çatışmanın küresel boyutu derken Rusya-Ukrayna arasındaki bölgesel bir savaştan söz ediyoruz. Fakat küresel ne demek? Yani global. Yani bunu artık Avrupa, Amerika, kıtalar arası, hatta İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi. Niye Üçüncü Dünya Savaşı diyoruz? Çünkü savaşın boyut değiştirip kıtalar arası olma ihtimali üzerinden. Çünkü Asya Pasifik'teki güç dengeleri, bugün Avrupa'da ve Amerika'da yaşananlar çok farklı kutuplaşmalara, bloklaşmalara gitti. Hatta seçimleri de etkileyen bir süreçte aşırı sağ konuştuk. Dünya üzerinde Avrupa'daki tabii bu çok önemli.
Fransa'da yine şu an onu da konuşacağız.
Fransa'daki seçimlerin değerlendirilmesi, işte Le Pen'e karşı Macron'un aslında iktidarda ikinci sefer gelmesinin tek sebebi de Rusya-Ukrayna savaşının çıkması ve Rusya'ya karşı çıkış nedeniyle Le Pen'in geri çekilmesiydi. Fakat şu an tam tersi bir boyut değiştirdi. Neden? Çünkü savaşın ekonomik koşullarının enerji başta olmak üzere Rusya'nın enerji monopolünü elinde tutan bir güç olması ve aynı zamanda bir tepkisel olarak Avrupa'nın bu savaşın içine, Avrupa halkı konforuna, işte Alihan da bilir, konforuna düşkün bir halktır. Yani savaşın içinde yer almak istemez. Onlara hiçbir şey olmasın ama göçmenler, göçmen konusu, Çünkü evet, Ukraynalı göçmenler ilk başta çok sıcak karşılanmakla beraber Polonya başta olmak üzere birçok yerde tarım krizi de yaşandı. Ve o ürünlerin özellikle belirli ülkeler, işte Polonya, Moldova gibi ülkelerde bunlar teyakkuza geçtiler ve bir takım anlaşmaların sınırlandırılmasını istediler ki Ukraynalı halklara tanınan haklar bir Afganistan'dan gelenlere veya Suriye'den gelenlere tanınmamıştı. Yani neredeyse bütün haklar, sağlık hizmeti de dahil olmak üzere eğitim hakkı, birçok haktan yararlanıyorlardı.